Biz Aslantepe'ye neden gelmeliyiz? Bir kere tarih konuşuyor, kendini anlatıyor. Anadolu orada kendini anlatıyor ve o hikayeyi dinlerken biz benliğimize Anadolu'nun yeni bir sayfasını açıyoruz, onu da işliyoruz.
Dolayısıyla buraya gelmek isteyen insanlar Malatya'mızda bir karşılama merkezi neden olmalı? Oradaki ören yerinin alışveriş yapabilecekse onu yapmalı. Orada esnaf kazanmalı. Kalmak isteyecekse orayla ilgili bir güne sığdıramadıysa otel veya kal-, kalımla ilgili sektörlerde, şehirde günlük kalma ihtiyacı ile ilgili sektörlerde çalışan vatandaşlarımız kazanmalı. Yani şehrin ekonomisini güçlendirebilecek alanda esnafımızı kazandırabilecek, ekonomik alanda başka bir sayfa açabileceğimiz şekilde şehirde Aslantepe'deki karşılama merkezi neler açabilir ve ne kadar çok sayıda kişiyi getirebilir? Burada da Sayın Müdürümüzle ve Kültür Turizm Bakanlığımızla sürekli istişareler halindeyiz. Çok ciddi anlamda merhaleler sarf edildi. Ee, burada özellikle gelen ziyaretçilerimizin gezisi, gezisi ve bilgi alımı sırasında mesela teknik olarak kullanılabileceği imkanlar ve doneler artırılıyor. Orada alışveriş yapıp hatıra olarak götürebileceği ve o dokuyu anımsayıp tekrar görenlerin de biz de orayı görmeliyiz, biz de bu ziyareti gerçekleştirebilmeliyiz diyecekleri, e, özendirici unsurlar içerisinde olacak. Dolayısıyla bu karşılama merkezinin de çok kısa bir süre içerisinde hayata geçmesini çok önemsiyoruz. Bu konuda da çalışmalarımız inşallah bu durumu sağlayacak ölçekte. Aslantepe ile ilgili çok önemli bir detay da on beş Temmuz'da kazıların tekrar başlayacak olması. Yine inceleyenler, ziyaret edenler, Aslantepe'yi merak edenler, oradaki tarihi dokuyu görmek isteyenler kazıların Marcella Hanım'la akademi dünyasından İtalyan bir hoca başladığını, hatta Marcella Hanım'ın hocasıyla başladığını, sonra kendisini devam ettirdiğini, sonra öğrencisi Francesca Hanım ve ekibiyle devam eden bir sistematik olduğunu orada bilirler. Bu sistematik içerisinde on beş Temmuz'da başlayan kazılar birkaç ay süreçte devam ediyor ve o devam ettiği süreçten sonra çıkarılanlar, bulunanlar, o dokuyu yansıtan maddi, somut bir şekilde elimizde olabilecek veriler ve onların sergilenmesi konusunda da e, Sayın Müdürümüzle yine ciddi diyaloglarımız var. Sergilenme alanlarını ne kadar genişletebilirsek, hepsi ne ölçüde Malatya'da kalabilir ve görünür olursa biz o ölçüde daha büyük bir kültür ve kültür turizmi açısından e, ulusal ve uluslararası ölçekte bir açılım sağlayabileceğiz. Bu da Malatya'mız için çok önemli. Yine bu noktada şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Kültür ve Turizm Bakanımızın Malatya'mızın koordinatör bakanı olması buradaki hassasiyet ve detayları bilmesi açısından da bizler bu konuları ilettiğimizde ve bu konularda çalışma yaptığımızda e, alabildiğimiz sonuçlar e, ve hızlı bir şekilde ilerlememiz açısından çok önemli. Yine bu konuda çok güzel bir noktaya değinmek istiyorum. Yeni bir gelişme e, bizleri çok memnun etti. Bugüne kadar e, İtalyan heyet ve akademisyenlerin yaptığı çalışmalar gerçekten çok kıymetli. Ama bu çalışmaların yanına kazı heyeti başkanlığına bir atamamız daha oldu çok şükür. Bu atama nedir? İlk defa e, çok değerli hemşehrilerimizle bunu paylaşmanın da mutluluğu içerisindeyim.
otuz küsür alanda devam eden kazılar var ve bu kazılarda bizim akademisyenlerimiz ve heyet başkanlarımız da olsun istedik. E, bu milli ve manevi değerlerimiz evet, ama tıpkı müzik gibi, hani müziğin dili evrenseldir diyoruz, tarihin dili ve dokusu da öyledir. Dolayısıyla yabancı bir heyet, Türk bir heyet, bunun ayrımına hiçbir zaman için girmedik. Ama e, kolay diyalog kurabilme ve bizim üniversitelerimizin, akademisyenlerimizin de birebir bu işlerin içerisinde faaliyet göstermesi ve dokularla birebir çıktığı andan, öncesinden, sonrasından, hepsinden e, bir şekilde bilimsel ilerleme ve akademi dünyasına katkı anlamında direkt içerisinde olabilmeleri açısından elbette ki önemli bir husus. Hem hemşehrilerimiz hem de akademi dünyamız açısından. E, Doçent Doktor Halil Tekin, e, Aslantepe Kazı Heyeti'nin başına yine e, o heyetle birlikte atanan isimdir. Dolayısıyla biz e, bu konuda bilgi almak istediğimiz zaman Francesca Hanım e, ve devam eden süreçte akademisyenleriyle diyalog kuruyorduk. Yine bu diyaloglarımız devam edecek. Aynı zamanda Halil Tekin hocamız ve onun ekibiyle de aynı şekilde diyalog kurabileceğiz. Hem hemşehrilerimize hem Malatya'mıza hem de akademi dünyamıza inşallah hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum.